Evet, değerli Radyo Su izleyicileri, bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Misafirimiz e, Gizem Acar Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, Gizem Hanım, e, bugünkü işleyeceğimiz konu Edirne'de yeni olan bir konu. Henüz daha herhalde üç ay gibi bir dönemde başladı.
Hı hı.
Kekemelik konusu. E, bununla ilgili başta sizi tanıdıktan sonra e, bilgiler alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle beni Radyo Su aracılığıyla Edirne halkıyla buluşturduğunuz için teşekkür ederim. Uzman dil ve konuşma terapistiyim. Ayrıca kişisel gelişim uzmanıyım. Dünyanın en büyük konuşma merkezi Kekemelodi bünyesi altında on üç şubeden birini yaklaşık üç ay önce Edirne'de faaliyete geçirdik. on yıllık bir geçmişimiz var. Her ile bir şube projemizi gerçekleştiriyoruz. Ben de bu konuda, e, konuşma problemi yaşayan danışanlarıma destek vermekteyim.
Çok güzel. E, şimdi Edirne'de faaliyete geçtiniz.
Evet.
E, fakat Edirne'deki insanlarımız bunu henüz duymadılar. Ben öyle tahmin ediyorum. Duymuş olsa ben de duyanlardan bir tanesi olabilirim. E, çok iyi bir hizmet getirdiniz. Biz e, teşekkür ediyoruz Edirne olarak.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E, biliyorsunuz e, kekemelik e, gerçekten e, farklı bir boyutu olan, fakat aileleri de aynı zamanda e, evinde kekeme olan kişi, aileleri de zor duruma bırakan bir olay. Ancak bunun tedavisi var. Tedavisi varken de insanlarımız bu tedaviyi alsınlar istiyoruz.
Evet.
Sizler neler yapıyorsunuz bu konuda?
Biz dil ve konuşma terapistleri konuşma ve iletişimle ilgili her türlü alanla uğraşan meslek dalına sahibiz. Yani eğitmenler, e, konuşma bozukluklarında bireyin hayatını önemli derecede etkilemesine karşın erken teşhis ve erken müdahalelerle yaşamlarındaki olumsuz etkiyi kaldırmayı amaçlıyorlar. Konuşma bozukluğu denilince mesela bizim ilk aklımıza gelen en çok karşılaştığımız problem kekemelik problemi.
Evet.
Yani ülkemizde yaklaşık yüzde ikilik bir orana sahip bu problem. Ve çocuklarda bu oran daha fazlalaşıyor. yüzde beşlere kadar çıkabiliyor.
Evet. Peki çocuklarda olmasının nedeni nedir?
Çocuklarda olmasının nedeni şu şekilde söyleyebiliriz. Yani
Doğuştan oluyor mu?
doğuştan oluyor mu derken şöyle, bu bir konuşma pro- problemi.
Evet.
Yani doğar doğmaz zaten konuşmaya başlamıyoruz.
Evet.
Yaklaşık iki ci-, yaşlarımız civarında konuşmaya başlıyoruz.
Evet.
Ve, e, ço-, bilgi olarak çok fazla girdiye sahip olmaya başladığımız dönemlerde çıkıyor. Yani yaklaşık dört yaş gibi bir rakam söyleyebilirim size.
Evet.
dört yaşlarımız civarında başlıyor bu problem.
Çünkü benim de e, iki torunum var. E, e, tabii gözlemliyorum onun şeylerini fakat sanki bazı seyrettikleri de acaba ona etki ediyor mu? Seyrettiği bir film yani şey etki edebilir mi? Yani o türe göre değişiyor.
Yani televizyon konusu diyorsunuz.
Yani evet, yani korku veren bir film ona e, konuşmasına bir etkisi olur mu?
Ya muhakkak şu şekilde anlatabilirim size de onu.
E tabii.
Kekemelik aslında e, son zamanlarda bulunan bulgularda nörolojik bir problem.
Evet.
Yani bu şekilde bize biraz örnekler vermekte.
Evet.
Fakat tetikleyiciler dediğimiz bir durum var. Yani kekemeliği e, destekleyen olası durumlar. Korkular, kaygılar, e, psikolojik problemler. Hatta size e, köpekten korkması bir çocuğun ya da kendi kendini korkutmasını bile örnek verebilirim.
Evet. Yani daha önce olmadığı halde öyle bir olayla, olayla karşılaştıktan sonra olabiliyor diyorsunuz yani.
Evet evet bunlar tetikleyiciler, yani hemen e, doğar doğmaz olmuyor ama bir şey konuşma e, merkezimizi bozuyor ve ondan sonra böyle bir problemle karşılaşıyoruz.
Ama ne var ki bunun tedavisi var. O anlamda korkmaya gerek yok değil mi? Öyle bir olayla karşılaştıktan sonra biz size geldik diyelim, çocuğumuzu aldık size geldik.
Evet. Hı hı.
Ne yapacaksınız şimdi? Ne, nasıl bir baştan onu muayene ediyorsunuz herhalde?
Öncelikle e, biz tabii ki teşhis koymaya çalışıyoruz bu konuyla ilgili. Yüzde kaç kekeliyoruz ya da ne tür bir problemimiz var?
Evet.
Bu çocuk sadece mesela tahtaya kalktığında da problem yaşayan bir çocuk olabilir. Bununla ilgili kişisel gelişim uzmanları olarak da çocuğa destek verip koçluk yapmaktayız. Öncelikle çocuk bize geldiğinde beraber oturuyoruz. Öncelikle bir sohbetimiz oluyor çocuğun rahatlaması için. Daha sonra bir yirmi bir günlük süreç başlıyor.
Evet.
yirmi bir gün sürecin sonunda akıcı konuşma sağlanıyor. Yani yirmi bir gün sonra aslında biz kekemelikten kurtulabiliyoruz.
Evet.
Fakat süreç burada bitmiyor. Yaklaşık en az dört aylık bir, e, kontrol süreci başlıyor.
Evet.
dört ay boyunca biz bu çocukla her hafta görüşmeye devam ediyoruz.
Doğru.
Bu tabii ki kesinlikle ve bu zaten bu süreç mesela çocukluk döneminde, ergenlik döneminde, yetişkinlik ve yaşlılık döneminde sürekli değişebiliyor.
Her hafta. Periyodik olarak her hafta diyorsun. Evet.
Yani belki bir seneye kadar bile çıkabiliyor.
Evet. Biz şimdi genel yakın hayatımızda mesela bazı sanatçılar tanıyoruz. Kekeme, fakat şarkı söylerken kekemeliği yok.
Yok, evet.
Bunu ne şekilde açıklayabiliriz?
Bu da e, şu şekilde açıklayabilirim size. Bir ritim var. Şarkı söylerken ya da bir şiir okurken ritmin varlığı olduğu için zaten kekemeler e, hatta rap tarzında şarkı söylerken bile takılmıyorlar. Yani burada bir melodi söz konusu.
Evet.
Bir bağlama var içerisinde. O yüzden çok fazla takılma görmüyoruz.
Peki kekeme bir çocuk hangi yaştan itibaren tedavi edilebilir? Yani bir okuma yazma bilmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu bu konuda?
Şimdi süreç şu şekilde, yani <clears throat> şu şekilde örnek verebilirim size. Yani beş yaşlarımız civarında aslında daha çok çocuk komut almaya başlıyor.
Evet.
Yani daha e, onunla beraber çalışırken daha çok belki çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bu ailede de çok önemli bir unsur. Fakat okuma yazma bildikten sonra çocuk çok güzel bir süreçte kendi kendine oturup bunu okumalarla, nefes egzersizleriyle ya da ayna karşısında kendi başına çalışabiliyor. Yani altı yaş veya beş yaş çocuktan biz tedavi sürecine başlayabiliyoruz.
Ha, yani beş altı yaşında tedaviye başlayabiliyoruz diyorsunuz. Tabii.
Başlayabiliyoruz, evet.
E, ama okuma yazma bilenden daha rahat sonuç alma anlamında, çünkü okuma he, daha hızlı süreci yani hızlandırıyor.
Daha hızlı bir süreç oluyor. Evet, daha hızlı.
Yoksa yine tedavi devam ediyor ama süreci hızlandıran bir durum diyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, evet.
E peki orta yaş grubunda yine.
Şimdi aslında ben size buradan iradeden bahsetmek istiyorum.
Evet.
İrade çok önemli bir unsur. Şimdi e, yaşı büyük olan popülasyonda düzelme oranı daha uzun bir süreci kapsıyor.
Evet.
Çünkü dile bir oturmuşluk kazan- kazanılmış. Mesela dört yaşında kekeme olan bir çocuk bana geldiğinde mesela otuz yaşında oldu. Öğren- öğrencim diyorum ben onlara.
Evet.
otuz yaşında oldu. Bu süreç yirmi altı yıllık bir alışkanlık.
Tabii, tabii sürekli.
Bunu geçiş evresinde mesela geçirmek için bir senelik bir e, belki tedavi süreci uygulayabiliyoruz. Ama çocuklarda bu oran daha az. E, onu da şu şekilde anlatabilirim. Çok fazla dile oturmuşluğu yok.
Evet.
O yüzden daha çabuk bir geçiş evresi sağlayabiliyoruz.
Yani diyorlar ya ağaç yaş iken eğilir. Mesela bu, bu anlamda yani bunun şeyi da eğitimini daha rahat verebiliyoruz ama orta yaşlı içinde, yaşlı içinde rahatlıkla tedavisi uzun sürse de e, mutlu bir sona yaklaşılıyor.
Evet. Evet, evet.
Peki sonradan bu belli bir eğitim aldıktan sonra tekrar bir tekrarlama olayı gibi bir şey oluyor mu acaba?
Yani şimdi biz aslında alışkanlık değiştiriyoruz.
Evet.
Mesela doğru nefes almayı öğretiyoruz çocuğa.
Nefes alma dediğinizde gerçekten belki çoğumuz nefes almayı bilmiyoruz. Peki doğru nefesi biraz açar mısınız bize?
Tabii ki açayım. Örneğin akciğere aldığımız nefes, mesela göğsümüzü şişiriyoruz nefes alınca.
Hı hı.
Aslında bu yanlış bir nefes. Diyaframa alacağımız nefes bizim için daha önemli. Sanatçılar, şarkıcılar her zaman diyafram nefesiyle nefesini kullanan kişiler. Onlar da tabii ki belirli bir eğitim sürecinden geçiyorlar. Akciğere aldığımız nefes bir inçlik bir nefes.
Evet.
Yani aslında kendimize onu verirken, konuşmayı verirken tıkı, tıkıyoruz. Ama diyaframa aldığımız nefesle yaklaşık yetmiş iki tane kelimeyi ard arda takılmadan söyleyebiliriz. Yani diyaframa aldığımız nefes akciğere oranla daha geniş bir alan kapsıyor ve daha rahat akış, akış sağlayabiliyoruz.
Demek ki doğru nefes almayı bilmemiz gerekiyor.
Evet, doğru.
O anlamda konuşmamız da ona göre olacak tabii.
Evet.
Daha şey. Peki şu andaki açmış olduğunuz kurumda bundan sonra tabii okullar tatil oluyor. İşte bu tür öğrencilerimiz sizlere başvuracaklar.
Hı hı. Hı hı.
E, diyelim onlara bir aylık, işte ondan sonraki periyotlarda hizmet vereceksiniz. Bu anlamda Edirne gerçekten şanslı diyebilirim.
E, sizler e, bu tür öğrencileriniz şu anda e, tedavi ettikleriniz var mı?
Evet, şu an e, ulaştığım öğrencilerim var tabii ki.
Ulaşabildikleriniz?
Hatta yoğun bir program içerisindeyim şu anda.
Evet.
E, düzelen üç tane öğrencim var, o şekilde söyleyebilirim. Yani Edirne, il, ilçe, köylerden gelen çocuklar çok.
Evet.
Köylerde problem daha çok açıkçası.
Evet.
Dediğim gibi yani bir köpekten korkma, bir halüsinasyon görme daha çok karşılaştığımız problemler içerisinde. E, Keşan'dan bile hani uzun yol falan fark etmeden insanlar bu problemi aşmak için gerçekten hani gelebiliyorlar bu şey.
Hı. Geliyor. E, Eğitim mesela haftada ne şekilde oluyor eğitimin boyutu?
Bizim eğitim sürecimiz yirmi bir gün. Haftanın altı günü her gün bana bir saatlik bir e, süreçte geliyorlar. Bir saat sürekli ders yapıyoruz. Ama süreç burada bitmiyor. Evde de yapmaları gereken e, bir egzersiz programı var.
Evet, siz o programı onlara veriyorsunuz zaten.
Evet, veriyoruz. Doğru nefes çalışmasını zaten biz e, kliniğimizde öğretiyoruz. Ve daha sonra evde tekrardan alışma yap-, alıştırma yapmaya devam ediyorlar.
Ailelerle ayrı görüşüyorsunuz tabii.
Aile, ailede
Ailelere de, ailelere de eğitim anlamında bir bilgi veriyorsunuz. Onlar da bunlarla ilgileniyorlar tabii.
tabii ki bu süreç zaten e, sadece eğitmen ve danışan arasında değil, aile ve çevre faktörü de önemli unsurlardan bir tanesi. Yani bu kekeme çocuğa nasıl davranmamız gerektiğini mesela ailenin çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani oradaki davranış bizim eğitim sürecimizde çok önemli unsurlardan bir tanesi.
Bu işin tabii sevgi boyutu çok önemli değil mi?
Evet.
Yani çocuk sevildiğini bildiğinde daha kısa zamanda bir sonuç alma imkanınız var.
Evet. Evet, evet. Yani e, çocuk bana geldiğinde mesela ilk başta ben diyorum ki ne haber, nasılsın? Yani bu şekilde rahat davrandığımda takılma oranı daha az oluyor.
Evet.
E daha sonraki süreçte zaten bir alışkanlık evresi. Her gün beni görüyor. E böyle diyor ki evet ben bu öğretmeni sevdim.
Evet.
Her gün gelmeliyim. E, eve ödev verdiğimde yapması gerektiğini biliyor. Bu yüzden de hani sevgi burada hani çocuğa davranış çok önemli.
Evet.
Evet.
Çünkü siz ona bir güven veriyorsunuz o şekilde değil mi?
Evet. Bunu başarabileceğini, hani bunun çözümü olduğunu. Zaten bu bir hastalık değil, bir problem.
Evet.
Ya bunun bir ilaç ya da aşı tedavisi yok.
Evet.
O yüzden diyorum ki bu bir problem, bunu çözebiliriz. Ve ben sana, sana yardımcı olduktan sonra zaten bunu çok kolay atlatabiliriz.
Peki diğer konuşma bozuklukları da var mı? Kekemelikte mesela diğer konuşma bozuklukları nelerdir?
Şu şekilde söyleyeyim onları da. Şimdi e, artikülasyon dediğimiz bir problem var. Doğru ses ve doğru hecelerin çıkamaması. Yani fonolojik bozukluklar diyoruz bunlara. Konuşma gecikmesi. Ee, onun haricinde yaygın gelişimsel bozukluk diyebilirim. Otizm bunlardan bir tanesi. Damak yarıklığı, dudak yarıklığı.
Evet.
Çeşitli engelleri söyleyebilirim. İşitme engeli ya da bir e, şey de söyleyebilirim size. Bir kazada mesela travma sonrası ortaya çıkabilecek konuşma bozuklukları. Daha sonra söyleyebileceğim ne var size?
Ben şunu da size sormak istiyorum. Şimdi çocuklar e, genellikle tabii anneler, babalar e, küçük çocuklara emzik veriyorlar.
Evet.
Uzun süre emzik kullanan çocuğun konuşmasında acaba bir şeyler olabilir mi? Bu konuda bir...
Yani o da dil tembelliği yaratıyor aslında. Yani erken dönemde bırakması bizim için daha önemli. Dil tembelliği de şu şekilde. Mesela iletişimi koparıyor bu tarz şeyler. Yani televizyon bile mesela çocuk televizyonu izliyor ama aileyle bir iletişim yok. Şimdi tabii ki çağımız çok gelişti. Çocukların her zaman, her zaman elinde bir iPad, bir şey görüyoruz.
Evet.
Yani bunu da siz de az çok biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Evet, iletişim yok bu sefer. Hani çevreyle bir etkileşim yok. E kreşler falan zaten bu yüzden. Hani çocuğun bir çevresi olsun, dil daha iyi öğrenilsin. Yani bunlar
Arkadaş çevresi gelişmesi lazım ki değil mi çocuk?
kesinlikle.
Ve konuşması lazım. Ailede de konuşulması gerekir.
Evet, ailede de aslında bu unsur çok önemli. Yani çocuğumuzu karşımıza alıp böyle seviyeli bir şekilde, yani bağırmadan, çağırmadan, yani bu kekemelik problemi varsa bile bunları atlatabileceğini, rahat rahat bu sürecin geçebileceğini, herkes de bu problemin var olabildiğini söyleyebilirler.
Evet. Şimdi okul öğretmenleri hemen hemen sınıflarında hepsinin olmasa da belli bölümü istediğimizde yüzde beşe kadar çıkıyor çocuklarda.
Hı hı. Evet.
E, Bu tür bir problem olduğunda tabii rehberlik servislerine iletiyorlar. Rehberlik servisleri e, onları yönlendirecek bir yer yok.
Evet.
Yani belli hastanede falan tedavisi, ben bunu duymuştum. Yani hastanede uzun süre tedaviye gittiği halde bir sonuç alamıyor.
Anlıyorum.
E, muhakkak e, sizler gibi terapistlerin, konuşma terapistlerini bulması gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda onlara da e, öğretmenlerle olan e, diyaloglarınız muhakkak oluyordur.
Hı hı, oluyor.
Size başvuruyorlardır.
Edirne zaten memur şehri. Aslında benim öğrencilerimden çoğu, çoğunun annesi babası e, öğretmen.
Evet. Evet.
Ya onlar da çevredeki kişilere söylüyorlar tabii ki. Yani e, şu şekilde söyleyebilirim size. Bunun duyulması için mesela ben hani şu an çok fazla e, bir reklam falan vermedim.
Tanıtım yapmadınız.
Evet, ama ikincil kişiler dediğim, yani benim mesela velilerim referansları sayesinde beni bulan çok fazla kişi var.
Elbette. Ya ama bu bizim bir yerde borcumuz da. Niye? Çünkü o insanlara duyurmamız lazım ki e, gelsinler onlara e, tedavi de demiyorum ben buna, değil mi? E, terapist vazifemizi yapalım, onları hayata, özel hayatlarına gönderelim.
Evet.
Değil mi? O anlamda bu bizim görevimiz.
Evet, doğru.
Yani tüm arkadaşlar bilenlerin muhakkak öneri, önerdikleri kişi olacaksınız. E, bu da e, tahminim herhalde bu yaz içinde epey bir Edirne adına bir kazanım olacak. Bu,
İnşallah yararlı olacağız yani bu konuda.
evet, ben kayıtlar devam ediyor diyorsunuz.
Kayıtlarımız devam ediyor zaten. Hı hı.
Bundan sonra sizleri e, bulmak isterlerse E, yer belli.
Yerimiz, e, te- merkezimiz Devlet Su İşleri arkasında Edirne Plaza'da.
Evet.
Oradan bulabilirler bizi. Yardımcı oluyoruz. Yani konuyla ilgili sadece soru sormak için gelebilirler de. O konuda da hani destek verebiliriz ailelere. Bazen üç buçuk yaşında e, çocuğu olan kişiler de bizi arıyor.
Heh. Evet.
Evet, onlara bir süreçte yardımcı olamıyoruz. Hani yaş çok küçük.
Tabii yaş çok küçük tabii.
Yaş bizim için önemli bir etken. Ama en azından destek sunabiliyoruz.
Hı.
Yani bu şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Ayna karşısında, oyun eşliğinde bunu gerçekleştirebilirsiniz diye söylüyoruz.
Evet. Ben de <clears throat> kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Ben uzun yıllar e, öğretmenlikte bulundum, İstanbul'da bulundum. Orada kekemelerle ilgili tabii okulumuzda kekeme öğrenciler de var. Onları problemlerini çözmek için uğraştık. Fakat hiç unutamadığım bir şey var. Onu paylaşmak zorundayım. Her ne kadar kötü bir olay olsa da. Yaşlı bir bayanla karşılaştım kekeme. Öğretmen olduğumu söyledim. Bana şöyle dedi. Öğretmenime hakkımı helal etmiyorum. Ben buna çok üzüldüm gerçekten. Yani niye? E, dedi beni hep ikinci plana itiyordu.
Evet.
O da belki öğretmen de farklı bir bence e, görüş izleyerek, isteyerek muhakkak olmamıştır. Ama o oldu, o şekildeydi. Dedim bu o da isteyerek yapmadığı bir şeydir muhakkak. E, Siz yanlış anlaşılmışsınız ama öyle bir şeye kapılmıştı. Onun için öğretmen arkadaşlarımızın özellikle bu konuda e, size başvurmaları çocukların bir önce tedavi görmeleri anlamında da birçok büyük şans.
Yani muhakkak tabii ki hani e, burada birkaç öğretmen beni aradı hatta. Hani zihinsel engeller okulumuzdan da bizi aradılar.
Evet.
Hani yardım talep edenlere her zaman kapımız açık zaten. O konuda hani her zaman destekleyebilirim onları. Ama bu aşırı disiplin, e, çocuğa hani hadi konuş, derin bir nefes al, işte dur, hemen konuşmaya başlama.
Ha.
Ya bu gibi tepkilerde bulunmamaları gerekiyor. Öncelikle bunu da uyarabilirim. Çünkü isteyerek olan bir şey değil bu.
Tabii.
Yani çocuk isteyerek bunu yapmıyor. E zaten bir e, heyecan, bir telaş içerisinde biraz daha anlayış gerekiyor bu konuyla ilgili.
Evet. E, Gizem Hanım, e, şimdi gerçekten e, tedaviye geldik size.
Hı hı.
E, tedavide yirmi bir gün geçti.
Hı hı.
Gönderdiniz bizi. E, başladınız takiplere.
Evet.
Takip süresi de geçti diyelim.
Tamam.
Ben yine o kuruma gelmek istiyorum. Yani öyle bir alışkanlığım var ki çünkü o sizden bir şeyler almışım.
Hı hı.
Gelmek istiyorum. Peki bu tür olan öğrencilere ne gibi davranışta bulunuyorsunuz? Ne oluyor?
Yani biz aslında şimdi öğrenciler bizim yok, asla kesmiyoruz.
Kesmiyorsunuz yani olayı değil mi bir anda? Ha.
Zaten onlarla biz artık aile gibi oluyoruz. Ki bunu çocuklar e, Çekingen çocuklar, özgüven eksikliği olan çocuklar, e, sosyal çevre fobisi olan çocuklar bunlar.
Evet.
E, biz de bunları aşmaları için bu süreçten sonra ben diyorum ki hani artık, artık sen düzeldin gelme. Öyle bir şansım yok. Her zaman kapımızı çalabilirsin. Her zaman destek e, verebilirim sana bu konuda. Ve ailelerle de çok iyiyiz bu konuda. Hani
Peki sosyal etkinlikler oluyor mu?
sosyal, sosyal etkinlik.
Evet. Yani e, diyelim o çocuklarla bir yere gidip işte bir gezme diyelim, bir farklı bir şeyin için, faaliyet içinde bulunma, işte yarışma, bir takım değişik.
Yani şu şekilde o da şimdi ben burada yeni olduğum için üç aydır buradayım.
Evet.
Hafta sonları mesela cumartesi günleri çocuklarımın hepsini toplayıp beraber birlikte anılarımızı anlatıyoruz, söyleşiler yapıyoruz. Yani yine de hani e, bir bütünlük içerisindeyiz.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet, onların hepsini birbiriyle tanıştırıyorum yani.
Evet, çok güzel. Şimdi biz ne diyelim o zaman, e, bu yaz tatili okullar kapanıyor. Yani okullarda olan öğrenciler için diyelim, okullarda olan öğrenciler için sizi bir şekilde bulacaklar ve e, o tatilini daha farklı değerlendirecekler.
Hı hı.
Gelecek öğretim yılına çok iyi e, hazırlanmış olacaklar.
Evet.
Ama e, onun haricinde okulla ilişkisi olmayanlar sizi bir şekilde bulmaları lazım. O bulmaları için bize ne şekilde bir şey söylersiniz? Neredesiniz? E, telefonunuz nedir? İşte size nasıl başvurabilecekler? Bu işin bir ücreti var mı? O konuşulur her sonradan.
Hı hı.
Evet.
Dediğim gibi terapi merkezimiz Devlet Su İşleri arkasında Edirne Plaza'da.
Evet.
Ayrıca internet sitemiz Keke Melodi vasıtasıyla da bizi bulabilirler.
Hı hı.
Yani destek amaçlı, hani ön görüşme amaçlı biz zaten ücret talep etmiyoruz.
Evet.
Hani gelip bize danışabilirler ki üç buçuk yaşında olan anne e, çocuğa sahip anne babalar muhakkak uğrasınlar.
Geldiğine göre. Hı.
Yani erken teşhis, tanı çok önemli bu konuda.
Evet.
Bununla ilgili yardım edebilirim. E, telefon numaralarımız da e, zaten e, belirli broşürlerimiz var. Onların üzerinde yazıyor.
Hı hı.
Buradan da vermem gerekirse beş yüz kırk dört dokuz yüz yirmi sıfır yedi sıfır iki numaralı numaradan ulaşabilirler.
Onu aradığında siz onları yönlendiriyorsunuz. Ona göre tedavi yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Peki bunu şimdi aklıma geldi o da, kız erkek oranı diye bir oran var mı?
Evet. Erkeklerde görülme oranı daha çok. Yani kızlarda görülme oranından erkeklerde daha çok.
Evet.
Ya bunu da biz e, tam olarak aslında e, kekemenin nedeninin belli olmadığı gibi bu sürecin de çok fazla e, açıklamasını yapamayacağım size. Ama erkekte görülme oranı daha çok.
Evet. E, peki yaşlı gruplardan var mı hiç? Mesela bu günkü hayatımızda diyelim e, elli yaşında, altmış yaşındaki bir kişiyle karşılaştınız mı bu şekilde? Oldu mu?
kırk beş yaşında bir e, öğrencim oldu.
Evet.
Hayatı boyunca hep başarısızlıklarla dolu bir geçmişi olmuş kişi. Ama kurtulmak istediğini söyledi. Daha önünde uzun yıllar olduğunu söyledi. O konuda da destek verdik ama e, süreç biraz uzun sürecek.
Evet. Peki bu telefon konuşmaları mesela benim Onlarla ilgili dedim sizden ayrıldı. Fakat telefonda arada bir böyle konuşma, onların kendilerine güvenlerini geliştirme anlamında falan o tür bir şeyler yapılabiliyor.
Onunla ilgili pratikler yapıyoruz. Yapıyoruz. Ben öğrencimi arıyorum, onlar beni arıyor, bana sesli kayıt gönderiyorlar.
Evet.
Yani biz artık arkadaş gibi oluyoruz bu süreçte.
Evet. Evet, e, Gizem Hanım, e, gerçekten e, güzel bilgiler verdiniz bize. Sağ olun. E, bu tür çalışmaların e, gerçekten Edirne'de yapılması bizi ayrıca sevindirdi.
Hı hı.
E, inanıyorum ki ben e, bundan sonra size ulaşabilen, bir şekilde ulaşabilenler e, çare bulacaklar. E, aileleri daha mutlu olacak. Bu anlamda e, size ben gerçekten teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum. E, son şeylerinizi alalım programımızı kapatmadan önce.
Teşekkürler.
Neler demek istersiniz?
Yani e, şunu söyleyebilirim.
Evet.
Her problemin bir çözümü olduğu gibi bunun da bir e, çözümü var. Ama dediğim gibi yani bunun bir aşı ve e, bir ilaç tedavisi yok.
Evet.
O yüzden bunu çalışmalarla, anne babanın da biraz desteğiyle her zaman atlatabileceğimizi tekrardan söylemek istiyorum.
Evet. E, değerli Radyosu izleyicileri, bugünkü konumuz kekemelik. Gizem Acar Hanım'la kısa da olsa bir konu üzerinde durduk. Bundan sonraki programlarda daha geniş bilgiler sizlere vereceğiz. Ama e, sizlerin e, çocukları ve yakın çevrenizde varsa Gizem Hanım'a bir şekilde ulaşarak onları mutlu etme imkanına sahipsiniz. E, farklı bir programda buluşmak üzere diyorum ben. E, iyi günler.
Teşekkürler.